belgelere dayanan anlatımlar içerir. İçerikte suç ve travmatik olaylara ilişkin görsel, işitsel kayıtlar, tanıklıklar ve adli ayrıntılar yer alabilir. 18 yaşını doldurmayanların ve hassas içerikleri duyarlı izleyicilerin izlemesi önerilmez. Bu içerik şiddeti veya suçu özendirmez, yüceltmez. Amaç yalnızca bilgilendirme ve belgesellemedir. İzleyici takdirine sunulur. Haydi bakalım. Hayır artı 18'i almıyoruz Emre'ciğim. Bu önerimiz. Video zaten artı 18 artı 18 işaretlenir. Bir insanı normal bir zihne imkansız gelen bir şeyi yapmayı iten sebep ne olabilir? Hastalık mı? Sapkın bir hayal mi? Yoksa bilinçli bir tercih mi? Bu fotoğraftaki kişinin adı Issei Sagawa. İlk bakışta sıradan Japon gencinden farkı yok. Mütevazi görünüşü, Kısa boyu ve ince yapısıyla oldukça zararsız bir insan izlenimi bırakıyor. Ama bu masum maskenin ardında öylesine karanlık bir gerçek gizleniyordu Kim ki yıllar sonra bile onun adı tarihe en ürkütücü vakalardan biri Allah olarak kazındı. Allah. O vahşi Abi bir başa al, ne olur. Yeni başladık zaten. Celal suç işledi. Ve en çarpıcı olan bunun karşılığında hiçbir ceza almadı. Hiç. Hiç ceza almadı. ve gerçek hikayeler Kokişi oh Cinayet ve kaybolan hayatlar <laughs> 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 Bu girişe bayılırım ama ben şey girişini de seviyordum Yaman'ın annesi O giriş de güzeldi Katil hikayeleri genelde aynı şeyi söyler Suçlunun geçmişinde mutlaka Bir kırılma noktası vardır sorunlu bir aile ortamı, suç dolu bir çevre, fakirlik ya da çocukken yaşanan şiddet. Bunların her biri insanın kalbinde nefret ateşini yakabilecek travmalar olabilir. En azından psikologlar böyle anlatır. Aynen öyle. Peki ya her zaman bir sebep yoksa? Belki de bazı insanlar doğuştan şiddete yatkındır. Yani onun da ben genetik falan bir etkilerin olduğunu düşünüyorum ya. Bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Genelde de bu arada hangi katile baksak hepsinin altında bir travma çıkıyor arkadaşlar ya. Ya yani görmediğimiz çok nadir vakalar vardır. Yani kaç tane vaka izlemişizdir, duymuşuzdur, bakmışızdır. Hepsinde bir aile içinde bir travma kesinlikle var. Evet, çevreden, aileden bir travma yaşıyorlar. Herkes çocukların masum, adeta melek gibi doğduğunu söyler. Ama bu videoda duyacağınız hikaye bu inancı tamamen yıkıyor. Böyle vakaları daha sık öğrenmek için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli. Şimdi gelin hep birlikte Isai Sagawa'nın absürt hikayesine dalalım. Kimmiş lan bu bebe? Bu olay öylesine iğrenç ki kimse kayıtsız kalamayacak. Allah Allah. Neymiş lan bu mevzu? Issei Sagawa. Issei Sagawa 26 Nisan 1949'da Japonya'nın Kobe şehrinde dünyaya geldi. Bu İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden ve Hiroşima ile Nagasaki'ye atılan atom bombalarından yalnızca 4 yıl sonraydı. Kısacası Japonya ağır bir ekonomik kriz içindeydi. Ülke, altyapısını yeniden kurmaya ve yoksulluktan çıkmaya çalışıyordu. Ancak halkın yaşadığı yoksulluğa rağmen Sagawa ailesi farklı bir konumdaydı. Hüseyin'in babası Akira, Kurita Water Industries şirketinin ortaklarındandı. Babasına baksana zaten kanka şu takım, şu tip falan diyorsun ki tamam bu adam belli kuvvetli bir adam. Dedesi ise Japonya'nın en büyük gazetelerinden birinin başarılı editörüydü. Oo, bayağı zengin bunlar. Bu yüzden aile maddi sıkıntı çekmiyordu. Doğanın ve tarım arazilerinin arasında büyük bir evde yaşıyorlardı. O yıllarda bir Japon ailesinin sahip olabileceği en iyi koşullar, İsa'yı için hazırdı. Ama İsa'yı dünyaya hiç de kolay gelmedi. Erken doğmuştu. O kadar küçüktü ki babasının avcına sığıyordu. Doktorlar onun hayat... Aa, şöyle bir şey la, parmak maymunu kadar ha? ...ta kalamayacağından endişeleniyordu. Üstelik kısa sürede ince bağırsağını etkileyen ve besinlerin emilimini bozan bir hastalık olan enteret gelişmeye başladı. Anne ve babası onu kurtarmak için tüm imkanlarını seferber ettiler hayatta kalmayı başardı. Ancak ee? sağlığı ömür boyu zayıf kaldı. Yetişkin olduğunda bile kısa boylu ve narin biriydi. Boyu yalnızca 140 santimetreydi. Bu fiziksel 1.40'a 45 kilo oğlum adam bayağı minyon lan. Farklılık onda küçüklükten itibaren derin bir kompleks yarattı. Aynen öyle bak mesela bence bunun da travması burada başlıyor. Demek ki okulda zorbalayıp ezdiler mi ne yaptılar? İçine kapanık bir karakter geliştirdi. Onun tek sığını edebiyattı kitap okumaya büyük bir tutkuyla bağlandı ve bu alışkanlık okul hayatına da yardımcı oldu. Fakat İsa'yı'nın hayatındaki olumlu detaylar burada sona erdi. Geriye kalan biyografisi ise karanlık ve akıl almaz olaylarla doluydu. İsa'yı hoş geldin. çocukluğundan beri bolluk ve sevgi içinde büyümüştü. Ailesi onun için her şeyi yapıyor hatta diyebiliriz ki fazlasıyla şımartıyordu. Peki ama böyle bir ortamda onda neden daha çocuk yaşta sadist eğilimler ortaya çıkmaya başladı? Bu hala gizemini koruyan bir soru. Allah Şimdi Allah. bunları daha ayrıntılı anlatacağım. Fakat önceden uyarmak isterim, hassas kişilere ve 18 yaşından küçüklere bu videonun devamını izlemeleri tavsiye edilmez. Tavsiye edilmiyor arkadaşlar, lütfen çıkın. Her şey İseynin ilkokul birinci sınıfta sapkın bir ilgi hissetmesiyle başladı. O andan itibaren yamyamlığa karşı garip bir çekim hissetti. Böyle doğaya aykırı bir isteğin bir çocuğun zihnini küçücük bebenin çizdiği şeye bak ya. Oğlum küçücük bebe böyle bir şey nasıl çizebiliyor ya? Bu mesela harbi sıkıntılı. Baksana şuna oğlum. Problemli ya. Harbi normal değil. Ne nasıl girebileceğini anlamak kolay değil. Yamyamlığın kökeni bilim insanları tarafından çoktan açıklanmış olsa da bu olgunun günümüz dünyasında bireyler üzerindeki etkisi hala tam olarak çözülebilmiş değil. Yine de İse'ye özelinde bazı düşüncelerim var. Bunları videonun sonunda sizinle paylaşacağım. İse'ye bu ilgiyi ilk kez birinci sınıfta arkadaşının çıplak bacağını gördüğünde fark etti. O andan itibaren yaşıtlarının kalçalarını yemeyi hayal etmeye başladı. Allah Allah problemli bebeğe bak. Bizimde bir tane akraba vardı küçüklüğünden beri onda göt ısırma huyu vardı. Misafirle falan geldiğinde o bebeği de göt ısırıyordu. Allah Allah. Bebeğe bak yaptığı şeyi çizimlere bak oğlum çok korkunç lan. Biyografisindeki bir diğer iğrenç detay ise gençlik yıllarında defalarca kendi köpeğiyle zufili eylemlerine girişmesiydi. Böyle sapkınlıkların onun karakterinde yavaş yavaş bir vahşilik oluşturduğu açıktı. Gençliğinde bu sağlıksız tutkusu yalnızca hayallerle sınırlıydı. Fakat yaş aldıkça bu fikirler saplantıya dönüştü ve o sadece gerçeğe dönüştürmek için doğru zamanı bekliyordu. 24 yaşına geldiğinde İsei ailesiyle birlikte Kobe'den Tokyo'ya taşındı. Burada Özel Wako Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesine girdi. Dersler ona kolay geliyordu ama aklını sadece okul meşgul etmiyordu. Wako'nun prestiji sayesinde üniversiteye çok sayıda yabancı fark, öğrenci fark geliyordu. Geliyor, fark, fark Bu da ise için Japonya'da nadir görülen Avrupalı kızları yakından görme fırsatı demekti. Bir gün Alman kökenli, uzun boylu sarışın bir kızı dikkatini çekti onu gizlice evine kadar takip etti. Aa, ve kızın sapık şerefsize bak sapık şerefsize bak. Büyük yaşadığı binada bir daire kiraladığını öğrendi. Bu mekanı iyi bildiği için bunun mükemmel bir şans olduğunu düşündü. Planı oldukça basitti. Gece odaya girip kızın hayatına son vermek ve kalçasından bir parça almak. Allah An Allah! Problem niye bak lan? Ancak bu fikri o kadar saplantılıydı ki ayrıntıları düşünmedi ve sonunda kolayca yakalandı uyuyan öğrenci kızın odasına gizlice girmeyi başardı. Fakat yanlışlıkla kendi diziyle ona çarptı. Kız anında uyandı ve çığlık attı. O anda ise paniğe kapıldı. Korkmuş olan kız onun ellerini öyle sıkı kavradı ki hiçbir şey yapamadı fiziksel olarak güçlü ve uzun boylu kıza karşı tamamen çaresizdi. Ee, zargan bebeğinin gücü yetmedi tabi kız bunu tuttuğu gibi yatırdı yere. Bu arada titremeye başladı sonra. İse'yi tutuklandı ve tecavüzün girişiminden yargılandı. Ancak Çok korkunç olmuş. Senize uyanıyorsunuz. Baya bir, bir kişi odamda direkt seni öldürmeye gelmiş. Çok korkunç bir şey lan. Zengin olan babası Akira meseleyi hemen kapattı. Mağdura para ödeyerek suçlamaların düşmesini sağladı. O dönemde Akira, oğlunun planlarının tecavüz girişiminin ötesinde çok daha korkunç olduğunu bilmiyordu. Belki bir baba olarak oğluna ikinci şans vermek istedi. E, tabii ki ne kadar iyi niyetli bir baba ya. Hani Daha ileri olduğunu bilmiyor sadece tecavüz edecekmiş. O yüzden oğlunu kurtarmış. Orros bu çocuğu. Ya da sadece iş dünyasındaki prestijini korumak için olayı gizledi. Ama bu sessizlik iseye daha vahşi suçlar için özgürlük verdi. Ve bu olay ailelerinin adını sonsuz... Bak şu mevzu şurada hasta bitti bak. Bitti. Bitti ya. Bu bebeği çıkaramasa bu bebeği içeri girse bitti mevzu. Bitti. Ha, hemen parayla mevzuyu kapamış. Artık kıza para ödeyip şikayetimi çektirdi. Ne yaptılarsa... Japonların şu olayı normal görmesini kaldıramıyorum. İçeriklerine göz atmanız yeterli, nasıl karşılıklarını görmeniz için. Tecavüzü normal görmüyorlardır ya. Öyle bir şey yoktur oğlum. 1977'de 28 yaşındayken İse'yi Fransa'ya taşındı. Amacı Paris Sorbonne Üniversitesi'nde Fransız Edebiyatı üzerine doktora yapmaktı. O yıllarda var mert yaygın olduğunu biliyorum. Hatta benim bildiğim Japonya'da falan telefonunu sessize alamıyorsun o metrolarda falan çok fazla fotoğraf eee işte böyle taciz mevzuları olduğu için onların orada mesela bu iPhone'ları mı iPhone'ları hiçbir şekilde şeye alamıyorsun diye biliyorum. Eee sessize alamıyorsun diye biliyorum. Paris Japonlar için zaten büyük bir hayaldi ama Issey'nin motivasyonu sadece bu değildi. Avrupa görünümlü kızlara daha yakın olmak istiyordu. Fakat onun planları romantizmden çok uzaktı. Neredeyse her gece evine bir seks işçisi getiriyordu. Ve her seferinde birlikteliğin ardından tabancasını doğrultup tetiğe basmayı denedi. Ama hiçbir zaman cesaret edemedi. Ruh hastası şerefsize bak bak bak. 1981'de bak, bak, bak. doktora programının son yılında sınıfa Hollanda'dan yeni bir öğrenci katıldı. Bu öğrenci 25 yaşındaki René Hartibald'tı. Güzelliği ve samimi tavırlarıyla hemen dikkat çekti. René ise ile konuşmaya çalışan nadir kızlardan biriydi. Ama onun nezaketi hiç beklemediği bir şekilde felaketle sonuçlanacaktı. Bir gün Rene'yi birkaç öğrenciyi akşam yemeğine davet etti. Davetliler arasında İseyi de vardı. Yalnız bir adam için bu unutulmaz bir andı. İseyi bunu bir kader işareti gibi gördü. O günden sonra aklından Rene'yi hiç çıkaramadı. Ona karşı duygular besliyordu. Ee? Ama zihnini kirleten acımasız bir hayal vardı. Evet, kulağa korkunç geliyor ama İseyi gerçekten onu yemek istiyordu ve bu maalesef bir mecaz değildi. Yam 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 bildiğin Şerefsize bak. Renée ise ondan iyi bir izlenim almıştı. Ailesine yazdığı mektupta akşam yemeğinin çok güzel geçtiğini, edebiyat ve tiyatro üzerine sohbetten keyif aldığını anlatıyordu. Haftalar boyunca aralarında bir dostluk gelişti. Sık sık kahve buluşmalarında bir araya geliyor ve derslerde birbirine yardım ediyorlardı. Fakat bir noktadan sonra İsa'yı kendini durduramadı. Takıntılı hayalini gerçeğe dönüştürmeye karar verdi. Rene'ye bir mektup yazdı. Onu evine şiir üzerine çalışmaya davet etti. Rene ise bu davetiyeyi memnuniyetle kabul etti. 11 Haziran akşamı Rene İsa'nın evine geldi. Başına gelecekleri aklının ucundan bile geçiremezdi. Masada oturmuş şiir okurken İse'yi arkasından yaklaştı. Tüfeğini başına doğrulttu ve tetiğe bastı. İlk anda İse'yi şoka girip bayıldı. Kendine geldiğinde ise yaptığı şeyin farkına vardı. İte ol ite bak ya. Ve planın ikinci daha da dehşet verici kısmına geçti. Youtube'un kuralları gereği tüm ayrıntıları anlatma mümkün değil. Şunu söyleyebilirim. İse'yi önce kurbanına cinsel şiddet uyguladı. Ardından derisini ısırmaya çalıştı. Ama başaramadı. Bunun üzerine evden çıkıp bir kasap bıçağı satın aldı. Geri döndüğünde ise korkunç şeyler yaptı ve yaptığı her aşamayı fotoğrafladı. Kurbanın bedeninden geçti. Nasıl ge bir ruh hastası lan bu pezevenk? Diye kalanlar olayın ne kadar vahim olduğunu gösteriyordu. Bu vahşet iki gün sürdü. Baya yemiş bitirmiş mi oğlum? Orospu çocuğuna bak. Küfür ediyorum kusura bakmayın da. Üçüncü gün cansız bedenden geriye kalanlar biyolojik olarak çürümeye başladı. Kalıntıları iki valize doldurdu akşam bir taksiye binerek Bolon Ormanı'na gitti. Daha önce sık sık gezdiği bu parkta delillerden kurtulmayı planlıyordu. Parkın içine vardığında valizleri sürükleyerek gölün kenarına doğru ilerledi ama hesap etmediği bir şey vardı. Akşamları park oldukça kalabalık oluyordu ya da belki de bu durum onu pek umursatmıyordu. Çünkü yaptığı işi bitirmek için acele etmiyordu. Valizleri taşımaktan yorulan İsa'yı bir banka oturdu ve aniden kaldı. Uyandığında yaşlı bir adam kansızan valizlerin birini açtığını fark etti. Adam gördükleri karşısında bağırmaya başladı. İse ise sakin bir şekilde kalktı ve karanlıkta uzaklaştı. O an kaçmayı başarsa da birçok kişi onu görmüştü. ya. Polis kısa sürede eşkal bilgisi topladı. İse'yi götüren taksici onun ev adresini polise bildirdi. Aynı gün Japon katil yakalandı. E tamam bitti mevzu yine bitti ne oluyor da çıkıyor bu ya? Polisleri şaşırtan şey ise İseynin hiçbir suçu inkar etmemesi ve hemen itiraf etmesiydi. Hatta yakalandığı için memnun gibiydi. Artık karanlık düşüncelerini paylaşabilecekti. Evinin aranmasıyla korkunç deliller ortaya çıktı. Fotoğraflar, video kayıtları, Rene'ye ait eşyalar, buzdolabı ise kurbanın parçalarıyla doluydu. Tabaklarda hala yarım kalmış parçalar vardı. Kerefsiz, Bu manzara kerefsiz. gerçekten ürkütücüydü. Artık hiçbir şüphe bak, yoktu. İseyi yaptıklarının bedelini ödemeliydi. Ama şartlar bunun gerçekleşmesine izin vermedi. Çok sayıda delil ve İsey'nin itirafı olmasına rağmen dava süreci kolay olmadı. Çünkü o başka bir ülkenin vatandaşıydı. Mahkemeyi beklerken ise 2 yıl boyunca Fransa'da cezaevinde tutuklu kaldı. Babası Sonra yine Japonya'ya gidecek, oradan sonra serbest kalacak değil mi babası yüzünden yine? İyi bir avukat bulmak için büyük miktarda para harcadı. Nasıl bir baba lan bu? Ama süreç hiç beklenmedik bir şekilde sonuçlandı. İsei'nin akıl sağlığının yerinde olmadığına karar verildi. Bu yüzden mahkemede yargılanması mümkün olmadı ve süresiz olarak Fransa'daki bir akıl hastanesine yatırılmasına karar verildi. Tamam doğru bunun akıl sağlığı yerinde değil tamam bir daha da oradan çıkmaması lazım bunun. Orada bulunduğu sırada Japon yazar Inuhiko Yamota onu röportaj için ziyaret etti. Ya, daha sonra da? Yamota İseyni suçunu konu alan In the Fog adlı kitabı yazdı ve Japonya'da yayımladı. Bu eser kısa sürede popüler oldu ve Fransız basınının dikkatini çekti. Olay geniş yankı bulunca Fransız halkı öfkeye kapıldı. Ah. İnsanlar alın teriyle kazandıkları vergilerin böyle bir adamın bakımı için harcanmasına isyan ediyordu. E? Tepkilerin ardından Fransız yetkilileri İsa'yı Sagaba'nın ülkesine iade edilmesine karar verdi. E, i̇yi bok yediniz hadi bakalım şimdi çıkacak bu şerefsiz. Fakat tam da bu noktada iki ülkenin hukuk sistemlerindeki fark büyük bir sorun yarattı. Çünkü akıl sağlığı yerinde olmadığı kararıyla Fransız mahkemesi İseynin cinayet suçlamalarını fiilen düşürmüştü. Bu nedenle davaya ait tüm belgeler gizli kaldı ve Japonya'ya gönderilemedi. Sonuçta Japon Saçmalı adalet abi. sistemi çıkmaza girdi. Kanıtlar olmadan suçlama yöneltmeleri imkansızdı. İse'yi Tokyo'daki Matsuzawa Akıl Hastanesi'ne yatırıldı ve kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Ancak orada kalışı uzun sürmedi. Yeniden yapılan tıbbi kontrollerde doktorlar, onda herhangi bir akıl hastalığı bulunmadığını, suçun cinsel fantezilerden kaynaklandığını öne sürdü. Yok, yok ben buna inanmam. Burada o babasının parmağı var. Bu resmi rapor kaynaklarda yer alsa da böylesine bir cinayeti bu şekilde açıklamaları kabul edilemez görünüyor. Tabii ya. Bana göre ise İsey'nin babası yine devreye girdi. Bence de ya, Fakat direkt. bu hiçbir zaman resmen doğrulanmadı. Böylece 12 Ağustos 1986 itibarıyla İsey'i tamamen özgür bir vatandaş oldu. Bir düşünün, böylesine vahşi bir cinayet işleyen birinin adalet karşısında hiçbir bedel ödememesi akıl almaz bir durumdu ve dahası bundan sonra çok daha absürt şeyler yaşanacaktı. Şimdi bu çıktı mı yani? Bu kadar mı? Saçmalığa bak. Akıl hastanesinden serbest bırakıldıktan sonra İseyin'in önünde artık hiçbir yasak ya da kısıtlama yoktu. Ancak işlediği suç herkes tarafından biliniyordu ve doğal olarak hiçbir işveren ona iş vermek istemiyordu. İlk bakışta sanki az da olsa bir adalet yerini bulmuş gibiydi. Ama bu hikayede işler öyle gitmedi. Japon kültürünün farklı yönlerini eleştirmek istemem. Fakat tam da bu özellikler böyle bir suçlunun destek bulmasında rol oynadı. Bir gün Japon bir gazete yayıncısı Isai'den suçunu anlatan bir yazı kaleme almasını istedi ve bunun karşılığında ona 20 bin dolar teklif etti. İşte o anda Isai kötü şöhretinden para kazanabileceğini fark etti Edebiyat eğitimi sayesinde yazı yazmak onun için zor değildi. Böylece farklı yayın evleri için cinayet anlatan makaleler ve denemeler yazmaya başladı. Yo, bu ne oğlum bu nasıl bir hikaye lan? Bununla da yetinmedi. Kadın portreleri, erotik resimler ve karanlık fantezilerini yansıtan rahatsız edici çizimler yaparak bunları satışa sundu. Hatta hayatını Brené Hartwell cinayetinin ayrıntılarını konu alan birkaç manga yani Japon çizgi romanı hazırladı. Orospu çocuğuna bak. İseyi aynı zamanda restoran eleştirmeni olarak davet edildi ve uzun bir süre bir Japon dergisine restoran incelemeleri kaleme aldı. Bu nasıl bir şey lan? Popüleritesi öyle bir noktaya ulaştı ki insanlar işlediği cinayeti sanki gerçek hayatta yaşanmamış bir şey gibi görmeye başladı. Röportajlara, televizyon programlarına sürekli davet ediliyordu. Allah Allah. Fakat Rezalete bundan baktım. da daha şok edici olan İse'nin defalarca erişkinlere yönelik filmlerde rol alması için teklif almasıydı. Hatta bazı filmlerin senaryosu işlediği cinayet üzerine kuruluydu. Oha oğlum. O ciddi problemli lan bunlar. Ve bu ülkesinde halk tarafından karşılık da buluyor. İnsanlar bu adamı destekliyor falan. Rezalete bak. Böylece yamyam katil yıllar boyunca özgürce, rahat içinde ve ciddi bir gelirle yaşamını sürdürdü. İse'yi bir daha asla yeni bir suç işlemedi. Fakat yaptığı röportajlarda defalarca karanlık fantezilerini hala hayal ettiğini itiraf etti. Hatta güzel bir kadının kurbanı olmak istediğini bile söylüyordu. İlerleyen yıllarda ise artık Avrupalı kadınlardan etkilenmediğini, en güzel kadınların Okinawa adasında Japon kadınları olduğunu dile getirdi. Ne garip ki onca itiraflara rağmen Japon toplumu onu tehlike olarak görmedi. Bütün bu hikayede belki küçük bir teselli sayılabilir, ama İsa'nın popülaritesi sonsuza kadar sürmedi. Zamanla anlatacak yeni hiçbir şey kalmadı. Sadece aynı iğrenç hikayeleri tekrarlayıp durdu. Adam'a bir ödül vermedikleri kalmış ya. Onun suçtan gelen şöhretinin ardından ailesinin hayatı da alt üst oldu. Babası şirketteki ortaklık görevinden alındı ve yaptığı yeni iş girişimlerinin hepsi başarısızlıkla sonuçlandı. 2005 yılında İsa'yının anne ve babası öldü. Fakat o onların cenazelerine bile katılmadı. Ailesinden geriye sadece borçlar kalmıştı. Onları ödedikten sonra devletin verdiği bir evde yaşamaya başladı ve küçük bir maaşla geçinmeye başladı. 2013 yılında beyin felci geçirdi. Bu durum sinir sistemine kalıcı zarar verdi. Hayatının geriye kalan yıllarında her gün fiziksel yardıma muhtaç hale geldi. İyi olmuş amına koyduğuma. Bu yardımı onaya küçük kardeşi ya da bakıcılar sağlıyordu. Ve sonunda 24 Kasım 2022'de 73 yaşındayken İse'yi Tokyo'daki bir hastanede zatüre komplikasyonları nedeniyle hayatını kaybetti. Rezalete bak ya. Adam suçsuz bir insanı gidiyor öldürüyor yiyor. Hapse atılıyor. Ondan sonra oradaki insanlar isyan ediyor. Biz böyle bir canavarı... Vergilerimizle beslemek istemiyoruz. Biz böyle bir canavarı istemiyoruz. Atın bunu ülkeden diyor. Ve bu adam ülkeden atıldıktan sonra kendi ülkesine gittiği zaman halk tarafından kahraman gibi bir ilgi alaka. Paralar kazanıyor bunun üzerinden. Ve bunun üzerine hala işte yok restoran şeyi yamyam yam lan bu. Yok yemek tadımcısı. Yok babam şey video filmlerinde çık bizim. Nasıl bunu bir tehlike olarak görmüyorlarmış bir de ya. Ben böyle bir şey görmedim. Harbi'den bir tek madalya takmadıkları kalmış. İşte Japon yamyam katilin hayatı böyle sona erdi. Onun biyografisi ve işlediği suçun hikayesi hala pek Hiç çok soruyu şey gündeme lan, getiriyor. Bak. Kuşkusuz o empati yoksunu biriydi. Soğukkanlı ve acımasız. Diğer katiller gibi. Ancak onu başkalarından ayıran bir nokta vardı. Kano susamışlığı çok erken yaşlarda ortaya çıkmıştı. Sevgi dolu bir aileden gelen bir insan nasıl böyle bir canavara dönüşebilirdi? Bence bu Hayatında bir, onu bunu genetik bir psikolojik bozuklukla doğmuş bu bence yani. Sürükleyecek ağır şartlar yoktu. Yoksa yine de bazı sebepler var mıydı? Burada videonun başında söz verdiğim gibi kendi görüşümü paylaşmak istiyorum. Bunlar yalnızca benim düşüncelerim. Bilindiği gibi yamyamlık canların ortaya çıkışından beri var. Bilim insanları bu olgunun kökenini hayvanların ve böceklerin davranışları üzerinden açıklıyor. Doğada yamyamlığın biyolojik anlamları vardır ve bunların başına doğal seçilim gelir. İnsandaki yamyamlığa gelince eski çağlarda bunun da daha anlaşılır bir temeli vardı. İlk faktör hayatta kalmaktı. İnsanlar aylarca yiyecek bulamadığında başka hiçbir seçenek kalmıyordu. Daha sonraki dönemlerde İnsanlar artık hayatta kalma mücadelesini eskisi kadar veremediğinde yamyamlık bazı toplumlarda yalnızca ritüel olarak kaldı. Başka örneklerde ise bir üstünlük göstergesi haline geldi. Ama işte burada günümüzde bir çelişki ortaya çıkıyor. Modern dünyada insanlar eski çağlardaki gibi hayatta kalmak için yamyamlığa ihtiyaç duymuyor. duymuyor. Elbette açlık koşullarında kalan bazı nadir vakalar dışında. Fakat bu ya koşul... Işte mesela şey neydi o uçak vakası vardı ya bir tane adamlar... Ölecekler. Ölmemek için artık orada vefat etmiş arkadaşlarını yiyorlar. Onda yine bir şey görebiliyorsun. Zorunda kalıyor. O artık zorunda yapacak bir şey yok ki. Orada bile yiyemeyip ölen insanlar var. Aynen o şeye düşüyorlar. İsa'nın yaşadığı hayatla hiçbir şekilde örtüşmüyordu. Bilim insanlarına göre günümüzdeki yamyamlığın sebeplerinden biri psikiyatrik hastalıklar. Özellikle de şizofrenidir. Ama İsa'nın teşhisi farklıydı. Onda hiç şizofreni görülmedi. Onun Acaba tanısı... Acaba işte şizofreni falan var da doğru düzgün bir tanı mı koyulmadı? Kişilik bozukluğuydu ve tam da bu noktada komplekslerini besleyen en büyük ateş oldu. İseyi erken doğmuştu ve bu fiziksel gelişimine ağır şekilde etkiledi. Çocukluğundan beri yaşıtları dış görünüşüyle alay ediyor, onu aşağılıyordu. Kişilik bozukluğu ise ona bu acılara uyum sağlama imkanı vermedi. Tam tersine onda güç ve üstünlük takıntısı pekiştirdi. Hmm. Henüz 6 yaşındayken onda yamyamlık fantezileri oluşmaya başladı. Kendini zayıf hisseden ve toplum baskısıyla ezilen bir çocuk için bu adeta bir psikolojik savunma yoluna dönüşmüştü. Eksiklerini bu korkunç yöntemle kapatabileceğine inanmaya başladı. Bir röportajında evet, Orada ezile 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 kendine o farklı bir karakter yaratıyor beyninde demek ki o da o insanları yeme üzerine mi kuruluyor yani üstünlüğünü göstermek için yamyamlık yaparken Rene'nin sağlığını, güzelliğini ve fiziksel gücünü kendi bedenine geçirdiğine inandığını dile getirdi. Onun gözünde Rene'yi yemek, güzelliğine ve gücüne sahip olmanın bir yoluydu. Üstelik cinsel saldırı bu üstünlük hissini daha da arttırıyordu. Bu yalnızca bir vahşet değil, aynı zamanda kişilik bozukluğunun ve yıllarca süren aşağılanmaların doğurduğu çarpık bir telafi biçimiydi. ama hani tamam bu deli. Hani sıkıntıları var. Psikopat, ruh hastası. Abi bu adamı el üstünde tutan halka ne demeli? Bu adamı hala toplumun içinde tutup çok güzel bir şey yapıyormuş gibi alkışlayıp yok böyle restoranlar Bunlara ne demeli yani? Hüseyin'in işlediği suçun hikayesini şaşırtıcı kılan başka bir nokta da tüm o soğuk kanlılığına rağmen özgür kaldığı yıllar boyunca bir daha cinayet işlememiş olmasıdır. Oysa polis tecrübelerine göre böyle bir suç işleyen birinin vahşi Devamının dürtüsü gelmesi kolay kolay evet. durmaz. Eğer cezasız kalırsa bu sınırsızlık duygusu onu bir seri katile dönüştürebilir. Ve en korkunç ihtimal yıllar boyunca yakalanmadan aramızda dolaşması. Çünkü kimi zaman bu tür caniler toplumun içinde sıradan bir insan maskesiyle yaşar. onları kimse sapkın eğilimlerinden şüphelenmez. Bu da onları suç soruşturmalarının en zor profillerinden biri haline getirir. Ama unutmayın. Gerçek er ya da geç en beklenmedik anda gün yüzüne çıkar. Yes, that is Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip izlemeye kıyamıyorum abi. Ne yapacağız? Biriktirsem mi? Resmen işlediği cinayetten dolayı ödül vermişler. Harbiden ya resmen öyle. Vitaminsiz sapık ucube. Doğarken ya da bebekken ölseymiş. Japonlar bazılarına harika gelebilir ama bana tuhaf ve zaman zaman korkunç geliyorlar. Eline sağlık. Yani eğer gerçekten böyle bir kültür dedikleri şeydi. Böyle bir şey varsa gerçekten çok korkunç ya. Nasıl bir şey bu ya? Bu videoda nedense dikkatimi en çok çeken katile duyulan sempati oldu. Tabi ya. Japon toplumda nedense bu karakterlere çok ilgi duyuluyor. Bazen de özeniliyor. Yan, yan bir katile duyulan hayranlık toplumun vicdani yönünü kaybettiğini göstermez mi? Konu o kadar çok katil odaklı ki kurbanın ailesinin çektiği acı yok olmuş. Kurbanın ailesine sabır diliyorum. Bence buradaki olay ne biliyor musunuz? Bu adam toplumun üstünde tutulduğu için bu adam artık o gücü, kuvveti kendine hissediyor. Niye? Artık popüler. Etrafında hiç ona ilgi göstermeyecek insanlar ilgi gösteriyor. Ona saygı duyuyorlar. Oo, bu adam mı falan diyor ya. O piçin o içindeki o içgüdü orada artık bastırılıyor. Çünkü o eziklikten gelen bir içgüdü oluşmuş ya onda. Bu olayı ona bağlıyoruz ya. O zaman da çocuklar ezilmiş şey olmuş, belki dışlanmış bir şey olmuş. Demek ki o oradan tak diye o istediği şeyi elde etmiş oluyor. O eksikliğini bir şekilde kapatmış oluyor. O yüzden de o içgüdüyü bastırıyor bir şekilde. Çok şaşırdım ya. Bu adamın hapislerde çürüyüp ölmek için gün sayması lazımken. Allah Allah. Rezalete bak.